Tamer Korkmaz. Bak şu konuşana. Evanjelik papazın kızı Angela Merkel fena tutuştu. Türkiye kendi problemlerini mültecilerin sırtından çözmeye çalışırsa bizden anlayış bekleyemez diye zırlıyor. Oysa nedir? Mültecilerle ilgili taahhütleri yerine getirmeyen, Almanya'nın lokomotifliğindeki Avrupa Birliği'nin ta kendisidir. Düzenbaz Angela, kabahatli olduğu halde bir de üste çıkmaya yelteniyor. Eski Almanya Şansölyesi Gerhard Schröder bile, Türkiye dünya çapında en fazla mülteciye sahip bir ülke, AB Türkiye'ye verdiği sözleri yerine getirmedi, bunun sonuçlarının olacağının da bilinmesi gerekir diyerek Türkiye'nin hakkını teslim etti. 6 Mart 2020. Derin ziyaretler. Angela Merkel'in Almanya'sında FETÖ'cüler ve PKK'lılar ihtimamla himaye ediliyor. Bu himaye BND'nin kanatları altında yapılıyor. Vaktiyle CIA tarafından kurulmuş olan BND'den bahsediyoruz. Almanya'nın Ankara Büyükelçiliğindeki diplomat takımı 2018-2020 arasında FETÖ'den tutuklu Enver Altaylı'yı tam 28 kez ziyaret etti. Sincan cezaevine yapılan bu ziyaretlerden 9'unu Alman Büyükelçisi Martin Erdmann gerçekleştirdi. Akşener'in partisinin İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun dayısı olan Enver Altaylı, CIA'nin Özbek asıllı ajanı Ruzi Nazar'ın talebesiydi. Enver Altaylı, FETÖ'nün 15 Temmuz'daki darbe teşebbüsünden birkaç gün öncesinde kapalı kapıların ardında hangi meşhur siyasetçiyle bir araya geldi acaba? Çok ünlü siyasetçi sustukça fikri takip gereği sormaya devam edeceğiz. Ha, bu üçlü bir görüşmeydi. Üçüncü kişi de papaz maskeli CIA ajanı Andrew Brunson'dı. Papazın kızı gizli loca üyesidir. Alman gladyosuyla bağlantılı neonazi maskeli kontra örgütler bu ülkedeki Türklerin canlarına kastettiğinde düzenbaz şansölye Angela Merkel timsah gözyaşları döker. Türk-Alman dostluğu hikayesine dayalı birlik tiyatroda başrolde oynamayı da pek sever. Bu iki yüzlülüğü icra ederken ekseriyetle yanında Türkiye'den meşhur kankası vardır. Almanya Şansölyesi Merkel, geçtiğimiz Aralık ayında iş hayatındaki 60. yılını kutlayan ve medyayı özlediğini söyleyen Aydın Doğan'ın kankasıdır. Almanya'da pek bir etkin Atlantik Brük Derneği'nin yönetim kurulu üyesi Kai Diekmann, Yurttaş Doğan'ın sahipliği döneminde Hürriyet Yönetim Kurulu üyeleri arasındaydı. 1952'de CIA tarafından kurulan ve gizli loca diye tanımlanan Atlantik Brük'ün üyelerinden biri de Angela Merkel'dir. Berlin Station. 3 yıl önce ölen Siyonist küresel baron David Rockefeller'ın yıllarca onursal başkanlığını yaptığı CFR'ın Avrupa kolu olan ECFR, European Council on Foreign Relations, Almanya'da da etkili bir örgüttür. ECFR'ın kuruluşunda aslen bir Macar Yahudisi olan ünlü Amerikalı finans spekülatörü George Soros vardır. Soros, CIA ile bağlantılıdır.
Soros'un Açık Toplum Enstitüsü ile CIA'in sivil örümcek ağı örgütü olan National Endowment for Democracy tarafından senelerce fonlanan TESEV'i 17 yıl boyunca yöneten Nafiz Can Paker, lisans eğitimini Berlin Teknik Üniversitesi'nde yapmıştır. Almanya'da kimya sanayinin başat firmalarından Henkel'in Türkiye şubesi Türk Henkel'de uzun yıllar çalıştı. Genel müdürlük görevinden de 2004'te emekli oldu Paker. TESEV sonrasında 2015'te PODEM'i, Kamusal Politika ve Demokrasi Çalışmaları Derneği'ni kurdu. Palto'nun derin cepleri. PODEM Başkanı Can Paker'in yardımcısı Cüneyt Zapsu'dur. PODEM Yönetim Kurulu'ndaki isimlerden biri de Rona Yırcalı'dır. 28 Şubat'taki darbe sürecinde perde arkasında konuşlanan komprador burjuvazinin önde gelen isimlerindendi. Bir başka PODEM kurucusu ise TFF'nin başkanı Nihat Özdemir'in kızı Ebru Özdemir Kışlalı'dır. Ebru Hanım 2008'de gazeteci Murat Kışlalı ile evlendi. Murat Bey'in babası Mehmet Ali Kışlalı eski bir gazetecidir. Vaktiyle The New York Times gazetesiyle Time dergisinin Türkiye temsilciliğini yaptı. Uzun yıllar Yankı dergisini çıkardı. Mehmet Ali Kışlalı'nın paltosundan çıkan gazetecilerden biri de kuzeni sarı kırmızı atkılı Hıncal Uluç'tur. PODEM kurucularından Mr. Uçumsa Alman Heinrich Böll Vakfı'nın Türkiye'deki avukatıdır. Kime dava açmışlardı? Heinrich Böll Stiftung'un Türkiye'de fonladıkları arasında Ruşen Çakır'ın Medyascope'u da vardır. Bu derin vakfı başka nereden hatırlıyoruz? Alman Vakıfları ve Bergama Dosyası başlıklı kitabından dolayı Heinrich Böll'ün de aralarında yer aldığı 3 Alman vakfı vaktiyle Necip Hablemitoğlu'na dava açmışlardı. 18 Aralık 2002'de derin bir suikasta kurban giden Hablemitoğlu bu davaları kazanmış, ne ki davalardan ikisinin neticesini görmeye ömrü vefa etmemişti. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak. Korkmaz.